Merhabalar, ben İlker. Koç Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünde okuyorum. Aynı zamanda ekonomiyle de çap yapmaktayım. Birazcık kendimi anlatmak istersem, Antalya'da doğdum, büyüdüm. Lise hayatımı Antalya'da geçirdim. Antalya Anadolu'lu bir çocuğum. 3 çocuklu bir ailenin en büyük çocuğu olarak, diğer de iki kardeşim de var aynı zamanda da. Biri de üniversitede şu an. Hem büyük olmanın avantajlarını, zincirleri kırmanın zorluğunu yaşamış, gerçekten de erken yaşlarda büyümüş, hem de yerine göre zorlukları göğüs germek, hani ne denir? Bir şey yapılması gerekiyorsa ilk onun yapması, bir şey halletmesi gerekiyorsa kendi başına halletmesi. Örnek veriyorum, bir başkası için çok anlamsız gelebilir ama dershaneye gitmem gerekiyordu. Dershaneye ben kendim gidip anlaşma yaptım, eve geldim. Baba <laughs> ben anlaşmayı yaptım, onaylıyor musun? Onaylıyorsan lütfen hani tamam de. Öyle ikna etme süreçlerine girdiğim çok şey oldu. Ailemin yani en azından benim arkamdan geldiğini çok sezdiğim anlar oldu. Hani bu biraz da beni büyüttü gerçekten. Yani bu büyüme sürecim sadece hani okul veya eğitim hayatıyla da olmadı. Yani bir bakıma iş dünyasına da atılmaya çalışıyordum aslında. Çünkü hani ailenin durumu belli, ekonomik şartlar çok iyi değil. Sen de bunların her birinin içerisinde yaşıyorsun. Bir yandan da kız kardeşin, erkek kardeşin de okumaya çalışıyor. Hani senin fazladan harcadığın her şey sanki onların haklarından çalıyormuş gibi oluyordu. O yüzden de benim artık kendi başıma bir şeyler halletmem gerektiğini düşündüğüm evreler oluşmaya başladı. Sanki dedim ki hani ben bir meslek yoluna girmeliyim, bir şeyler yapmalıyım, bir şeyleri başarmalıyım artık ve böyle bir gelir kapısı oluşturmalıyım kendime. Ya bu yolculukta öncelikteki ilk hedefim zaten bir sınavı aşmaktı yani. TYT, AYT dediğimiz adı önemli değil. İsterse LYS, YGS, KPSS olsun ya. Hiçbir önemli değil. Benim amacım önce bunu aş, arkasından gelecek olan üniversiteye gir. Orada üniversiteyi bitirip bitirmediğini de sorgulamıyorum. Üniversiteye girdiğim zaman oranın ismini kullanacaktım öncelikle. İlk adımım ismini kullanmaktı. Bunu yaptım. Sınava hazırlandım, çatır çutur her şeyi halletmeye çalıştım, sınava girdik. Biraz stresli bir süreçti. Gerçekten yönetimi kısmında bazen zorlandım da yani. İnanın yani nasıl diyebilirim size. O sınava girdim, sınav zaten çıkmış en zor sınavdı. Arkasına bir de o sınavdan çıktıktan sonra acaba ne kadar kötü yaptım diye bir, bir buçuk ay hani kafam patladı çatladı yani. Sınav sonucum geldi. Sınav sonucum tatmin etmişti de beni yani. Sıradaki eşik ise üniversite okumak için başka bir ilde nasıl para kazanmam, nasıl burs bulmam gerektiğiydi. Ya o süreç içerisinde birçok bursu başvurmaya çalıştım, araştırdım, yerine göre öğretmenlerim önerdi. Bir tanesi aslında bir öğretmenimin İlker ya buna da başvurabilirsin dediği bir öneriyle gelmişti. İşler bursu. İlk defa duyduğum bir şeydi. Daha önce birçok büyük bursu duymuştum ve araştırmalarım sonucunda görmüştüm ve sitelerde vardı çünkü.
Ama böyle dedim ki neden olmasın? Yani deneyelim. Yani ne kaybedebilirim ki? Yani bir form doldurup gönderiyorum. Çok fazla bir belge yüklememe de gerek yoktu. Girdim, başvurdum. Birkaç hafta sonra telefonuma bir mesaj geldi WhatsApp üzerinden. İlker, iyi günler. Seninle görüşmek istiyoruz. Görüşen kişinin kim olduğunu bilmiyordum. Sadece profil fotoğrafının orada Yakup Demir yazıyordu. İleride kaderlerimiz ne kadar bağlaşacağını bilseydim yapışırdım o an. Arkasından bir hafta sonra mülakatımıza girdik. Mülakatta Yakup hocamla birebir söyleşi halindeydik. Ben tabii gömleğimi çekmişim, biraz heyecanlıyım. İlk mülakatım ne sorulur ne edilir bilmiyorum ama o hiç mülakat yapma havasında değildi. Zaten biz seni aldık. Ben seninle şu an konuşmaya geldim, farkında değilsin diyordu. Mülakatın sonunda da zaten İlker biz seni zaten aldık. Ben sadece seninle yazılım okuduğun için, yani bilgisayar mühendisliği okuduğun için tanışmak, konuşmak, ileride Teknofest'te çalışırsan veya ileride daha büyük bir projeye girersen beraber çalışmak için geldim. Etkilendim. Ardından süreç bu şekilde devam etmeye başladı. Tabii birazcık okula gittik, biraz durağanlaştı. Ama hala kafamda bir kenarda bir köşede şey fikri vardı. Ben neden bir şey yapmıyorum? Ben hala neden kendi projemi geliştiremiyorum? Ben neden bir startup'ın parçası olamıyorum? Yani bu durum beni çok heyecanlandırmıştı. Yazarlarla tanışabiliyordum. Artık işlerin CEO'suyla, sahibiyle oturup birebir konuşabiliyordum. Çay kahve içebiliyordum. Yani inanılmaz bir deneyimdi. İlk bursiyer hayatına giriş yaptıktan sonra Krallar Karması ekibiyle diğer bursiyer arkadaşlarla tanışmıştım. Hepsi pırıl pırıl insanlardı. Hepsi büyük büyük dereceler yapmıştı. İnanın yani birçoğunun derecesi benden daha da iyi yani. Ben Türkiye 194.süydüm. Onlar için ne ki yani? 193 kişi önümdeydi zaten. Bu çok önemli bir durum değildi. İnanın insanların azmi ve başarısı olduktan sonra derecesi 1 milyonda olsa hiç önemli değil. Bu bir sınav eninde sonunda. Benim de kafamdaki olan plan buydu. İşlerin içine girdikten sonra tek fikrim buradan burs almak değildi. Onların bana katmak istedikleri bir kariyer hedefi de vardı. Her ne kadar en başına fark etmiş olmasam da ilerleyen süreçte beni yeni maceraların beklediğinden emindim. İşlerin biraz da ucundan tutmaya karar vermiştim böyle. Yaklaşık olarak sömestr yaklaştığı zaman ilk teklifim gelmişti. Demişlerdi ki blog yazarlığı yapmak ister misin İlker? Dedim neden olmasın? Yaparım. Arkasından buna atıldım. Yani günde birkaç tane yazı yazar, blog yazısı çıkardık. Böyle TYT matematiği nasıl çözmelisin, TYT sosyali nasıl çözmelisin, fende 15 net ve üstünü nasıl yaparsın? Çünkü bu yolu biliyordum. Bu yoldan daha önce geçtim. Bu yoldan geçmeye çalışan arkadaşlarıma destek de oldum. Yani bildiğim bir yolu anlatmak çok basit bir seviyeydi benim için. Ama bundan daha önemlisi bir şey daha vardı. Bir ay sonra ben hayatımda alacağım ilk terfiyi almıştım. Bana demişlerdi ki İlker artık sen bence seviye atlamalısın, editör olmalısın. Yani insanların blog yazılarını okuyup değerlendirip bunları sen paylaşmalısın demişlerdi. Bu benim kariyer hedefimdeki ilk atlayıştı.
Artık bir editördüm. Ancak <laughs> çok ilginç bir olay olmuştu. Yakup Hoca beni arayıp "İlker sen ne yapıyorsun? Biz sana yazı yaz, editörlük yap diye içeri almadık ki. Ben seni yazılım üret, yazılım dünyasına giriş yap diye içeri aldım. Sana bu dünyanın kapılarını o yüzden açtım" demişti. Bir arkadaşımla beraber bir site yapmaya başladık. İlk sitemizdi bu. Ve daha sonra o sitemizi depremzede öğrencilerimize kitap ulaştırmaya çalışan diğer öğrencilerle birleştirmek için bir altyapıya dönüştürmüştük. Ya bu da bizim için ayrı bir sosyal sorumluluk projesi ve inanın yani çok büyük bir, nasıl söylenebilir? Öyle bir kelime yok abi. Bu projede çalışmak bizim için aslında şunun gibiydi. Hani herkesin bir boyu var, bir orantısı var. Herkesin yapabileceği bir şey var. Belki biz bir anda şu kadar para çıkarıp koyamayacaktık ortaya ama iki insanı buluşturarak hani her iki tarafında kendi adına yapabileceği şeyleri ortaya koyabilmesini sağlamaktan dolayı büyük bir gurur duymuştuk kendi adımıza. İlk yaz geliyordu. Etraftan duyduğum farklı farklı isimler vardı. Eğitim camiasında, yazılım sektöründe deneyim yapmış isimleri yanında bir anda çalışmaya başlamıştım. Hani inanılmaz bir deneyim oluyordu benim adıma da. Bir yandan Berkay Bey'le, bir yandan Bahadır abiyle çalışıyordum. İşler Kariyer ekibi doğuyordu bir yandan. Ekip gittikçe genişliyordu. Eski bursiyerler yeni bursiyerleri mülakata alır olmuştu bile. Bir yandan da bir yıldızın doğuşuna şahit oluyordum. Ekip 5-6 kişiden oluşuyordu. Ancak her parçacık o kadar etkiliydi ki arı gibi bir oraya bir buraya koşarak adeta bir startup'ın doğuşuna şahit oluyordum. Bu bizim ilk uygulamamızdı. Artık kaynak kodu çıkmıştı. PDF'leri sağdan soldan arayıp bulmaya, kitapları incelemeye gerek yoktu. Telefonunda uygulaması olan herkes anında girip herhangi bir dersin kaynağını çok rahat bir şekilde inceleyebiliyordu. Ben bu işin web kısmıydım. Ancak bu bir ara basamaktı. Ekip kendini tanıyor, yeteneklerini sınıyordu. Kış bitiyor, havalar ısınmaya başlıyordu. Ekip de yerinde duramıyordu. Herkes heyecanlıydı, yeni bir fikrin peşinden gitmek istiyordu. Berkay ve Bahadır'ın öncülüğünde yeni bir fikir doğuyordu. İşler Cepte. Fikir çoktan gelmişti. Artık fikrin üzerine tartışılmış ve sırada ekibi büyütmek vardı. Bu işler artık cepteydi. Yazılım dünyasına webde ürün geliştirmeyle başlamıştım. Ancak ilgimi daha büyük bir şey çekiyordu. Mobil uygulama geliştirmek. Bana mobil dünyanın kapılarını açan isim aslında Bahadır abiydi. O olmasa muhtemelen bu işleri de yapamayacaktım. İlerleyen bölümlerde zaten onu izleyeceksiniz ve dinleyeceksiniz. Gerçekten mükemmel bir adam. Daha düne kadar site yaparken bir anda kendimi Retool'un, data işlemenin başında bulmuştum.
Ne oluyor ya diyemeden mobil dünyanın kapılarını aralamıştım bile. İşler Cepte için bug çözer, filtre yazar, orta küçük ölçekte yazılım yapar bir adam haline gelmiştim. Hala inanın neyim ne olduğumu bilmiyorum. Tek bildiğim şey hala bilgiye ve öğrenmeye aç olduğum, burada gelişmeye çabaladığımdır. Şu anda bir kariyerin var mı deseler, sahip olduğum bunca değeri bana katan en büyük kariyere işler kariyer derim. Kısacası şu an oturduğum koltukta olmamı sağlayan koskocaman İşler Cepte ailesidir. Bu videoyu bundan 2 sene sonrası için kariyer ekibi ailesine hediye etmek istiyorum. O günlerde ne yapacağımızı inanın tahmin bile edemiyorum. Ben İlker Yörü. 21 yaşındayım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.